Sizi bana, beni de size kavuşturan Rabbe hamdü senalar olsun diyerek videoma başlıyorum inşallah. Benim videolarımın klasik cümlesidir. Bu cümleyle inşallah videomuza başlıyoruz. Bu videomuzda kuyruk kısması, mantar hastalığını kendi tecrübelerimize dayanarak, kendi tecrübelerime dayanarak bu konu hakkında, bu husus hakkında malumatlar vermeye çalışacağım. Umarım sizler için ve akvaryum canlılarınız için, akvaryum balıklarınız için faydalı olur. Faydalı olacağına da inanıyorum kıymetli dostlar. Şimdi videomun hususu kuyruk kısması ve mantar hastalığı. Bu hastalıklarda hangi tedaviyi uyguluyorum bunu anlatacağım. Ama bu tedaviyi siz de uygulayın diye anlatmıyorum. Bunu özellikle belirtiyorum. Anlatmamın nedeni bir vlog kanalı bu. Yani ben akvaryum dünyasında neler yapıyorum, neler yapıyorum, neler yapmıyorum. Bunları paylaştığım bir vlog kanalı bu. Yani herhangi bir e, tedavi önerisinde sizlere bulunmayacağım. Bunu yapın demeyeceğim. Ben balıklarım kuyruk kısması, mantar hastalığı olduğu zaman neler yapıyorum onu anlatacağım. Özellikle belirtiyorum. Tedavi önerisi değil bu video. Tamam. Şimdi balıklar neden mantar ve kuyruk hastalığı, kuyruk kısması hastalığı olur? Bu hususa geçelim. Eğer dışarıdan yeni bir balık alıyorsanız, o balık her ne kadar yem attığınız zaman hareketliyse, yeme geliyorsa, canlıysa, kanlıysa bu balığın sağlıklı olduğunu göstermiyor kıymetli dostlar. Balıkların üzerinde biz her ne kadar metalin mavisi, permosol e, banyosu gibi e, durumlarla balığı üzerindeki mikropları, bakterileri sıfırlayıp o şekilde akvaryuma koymaya çalışsak da yine balıkların üzerinde mikroplar, bakteriler bulunabiliyor. Bu dışarıdan aldığımız, dışarıdan akvaryumumuza eklediğimiz canlıdaki hastalıktan dolayı maalesef akvaryumumuza bu mantar hastalığı, kuyruk kısması hastalığı geliyor. Benim tecrübelerimde bu vardır. Bunun dışında kuyruk kısması ve mantar hastalığı neden olur? Bunu anlatalım. Akvaryum su değişimine, akvaryum temizliğine özen göstermezseniz maalesef akvaryumunuzdaki zararlı mikroorganizmalar, zararlı parazitler E, bir tane bünyesi zayıf olan balığa saldırır. O balık üzerinden de çoğalıp tüm akvaryuma yayılabilirler. O nedenle akvaryum su değişimlerine, akvaryum temizliğine özen göstermemiz gerekiyor. Ehemmiyet vermemiz gerekiyor. Şimdi balıklar neden kuyruk kısması, neden mantar olur bunu anlattım. Peki tedavisinde ben ne yapıyorum? Bunu anlatayım size. Balıklar kuyruk kısması veya mantar hastalığına yakalandığı zaman bazı forumlarda okudum veya birkaç tane video izledim. Ben de tecrübe ettim açıkçası. Metalin mavisi veya kaya tuzu uygulanıyor. Bu iyi gelir mi bilmiyorum ama yani ben ne zaman uyguladıysam hiçbir şekilde başarıya ulaşmadım. Yani balığım mantar hastalığı veya kuyruk kısması olduğu zaman metalin mavisi veya kaya tuzuyla hiçbir şekilde bu hastalığı ben çözemedim veya ben beceremedim veya bu bunun tedavisi değil diyorum bence. Ee, ben ne uyguluyorum balıklarım hastalandığı zaman? Bu arada benim balık hobisinde otuz yaşındayım. Ee, yirmi sekiz yirmi dokuz yaşındayım. Ömrümün yarısı balıkla geçti. Yani on dört yaşından beri balık besliyorum. Bir cam kavanozda, bir fanusta Japon balığıyla başladım. Zamanla balıklar değişe değişe Japon oldu, ciklet ciklet oldu, melek melek oldu, frontoza frontoza oldu, lepistes diye böyle evrildi akvaryum hobimiz. Ee, veya sıralamada karışmış olabilir ama bu saydığım balıkların birçoğunu besledim zaten. Bunlar gibi birçok balık da besledim. Belirttiğim gibi ömrümün yarısı on dört on beş senesi balıkla geçti. Şimdi üretim vesaire yapıyordum ama üretim de yapmıyorum. Keyfine balık besliyorum. Yani keyif işi benim için balık işi şu anda. Neyse, yani metalin mavisiyle kaya tuzuyla ben hiçbir şekilde mantar ve kuyruk kısması hastalığına sonuç alamadım. Ama beyaz benek hastalığında metalin mavisi ve kaya tuzu işe yarayabiliyor. Bunu bir, birkaç kere ben denemedim, benim başıma gelmedi ama deneyen arkadaşlarım da gözlemledim, işe yaradı. Ama mantar ve kuyruk kısmasında maalesef işe yaramıyor dostlar. Tekrar belirtiyorum, bu tedavi öneri videosu değil. Sadece kendi tecrübelerimi paylaşıyorum. Yani bunu izledikten sonra tedavi etmeye çalışmayın balıklarınızı. Bunu özellikle vurguluyorum. Benim balıklarım hastalandığı zaman ben ne yapıyorum? Mikrofiş diye bir ilaç var. Mikrofiş. O ilacı alıyorum. Yani balığın kuyruk kısması veya mantar hastalığına yakalandığı zaman mikrofiş diye bir ilaç var. Onu temin ediyorum. Onu bulamazsam nitrafur. Nitrafur diye bir ilaç var. Onu alıyorum. Onu da bulamazsam benim tanıdığım e, pet shoplar, eski pet shoplar var. Böyle yıllarca bu işin içinde olan, Balık pet shop ama hani ticaretten ziyade e, alaylı olan, alaylı olarak yetişmiş olan, yani çıra, bu işin çıraklığından gelip balık üretip besleyip üretimhane açıp pet shop'a evrilen kişiler var. Yani çevremizdeki pet shop'ları tabii ki e, hakir görmüyorum, öyle bir şey söz konusu değil. Sadece e, bir yorumdur yani, bu bir hakir görmek değil, tenkit etmektir, eleştiridir. Bunu belirtelim. Tenkit ediyorum, kimseye hakir görmüyorum. Bunu özellikle belirtelim. Yani ticaret için pet shop'u açmamış da hani bu işin e, çıraklığından gelip alaylı diyebileceğimiz pet shop'lar var benim çevremde. Onlardan böyle, şu an görünüyor mu bilmiyorum ama tam rengi böyle sarı renkli e, nitrafur ilacının tozu var böyle. Şimdi tam ismini buradan vermek doğru olmaz. Bunun bir ila ismi var aslında, bir ilaçtır bu. İsmini tam vermeyelim. Şöyle bir kameraya yaklaştıralım. Nitrafur ilacı var, mikrofiş. Mikrofiş de artık ülkemizde satılmıyor. Nitrafur ilacının tozu bu, ham maddesi. Bunu alıyorum. Bir tane suda, içme suyunda karıştırıyorum. Sarı bir kıvama getiriyorum. Bunu akvaryumuma döküyorum. Döktüğüm zaman eğer akvaryumumda, akvaryumumda balıklarımın durumu çok da kötü değilse, yani daha bu kuyruk kısması yeni yeni başlamışsa, yeni yeni böyle yayılmaya, evrilmeye başlamışsa, bu ilacı kullandığım zaman şöyle söyleyeyim, yüzde doksan, doksan beş hatta yüzde doksan dokuz çözdüm meseleyi. Tabii durumu kötü olan, biraz geç kaldığımız balıklar oluyor. Onlar da maalesef kaybedebiliyoruz. O da bu hobinin gerçeği. Kimse bilinçli olarak balığa zarar vermiyor. Amaç balığı zaten hasta etmemek, balık sevdiğimiz için balık besliyoruz. Balık sevmeyen insan zaten balık beslemez. Mantık bunu gerektirir. Ben balığı sevmesem niye evime dört beş tane akvaryum kurayım, niye elektrik faturası, su faturası harcayayım? Balığı demek ki seviyorum ki balığa benim zarar verme düşüncem yok. Balığı sevgi e, düşüncem var ki balık besliyorum. Balık beslediğim zaman da amaç zaten balığa zarar vermek değil. Geç kalanlar maalesef ölebiliyor. Biraz tedavide geç kaldığımız balıklar ölebiliyor. Durumu biraz daha iyi olanlar, iyi olanlar da yani kuyruk kısması yavaş yavaş o balığa bulaşmışsa o balık kurtulabiliyor diyebilirim size. Yani umumiyetle bu mikrofiş ve nitrofur ilacıyla ben yüzde doksan beş, yüzde doksan dokuz verim alıyorum dostlar. E, bunu bu videoda belirtmek isterim. E, çünkü internette gördüm ben birkaç video. E, metalin mavisi veya kaya tuzu videoları. Hani bunlar çekmiş bu arkadaşlarımız. Tabii ki çok kıymetli insanlardır mutlaka. Bu hobide çok kıymetli malumatları, tecrübeleri vardır. O da onların kanaatidir. Kesinlikle tenkit etmek, hakir görmek yoktur bende. Bu konuda, bu hususta yoktur. Ama e, bu da benim tecrübemdir. Bu da benim kanalım. Bu tecrübemi de bu kanaldan paylaşmak istedim diyelim size. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere deyip videoyu kapatmadan sizlerden bir istirhamım olacak. İstirham rica etmiyorum, istirham ediyorum. Lütfen videoları izliyorsanız videolara like atın, yorum atın ve e, kanalımızı mümkün olduğunca, mümkün olduğunca dostlarınıza, arkadaşlarınıza, balık hobisine ilgisi olan tanıdıklarınıza önerin dostlar. Çünkü bu kanal gerçekten, gerçekten kısıtlı imkanlarla videolar çekilerek, kısıtlı imkanlarla kaliteli videolar çekmeye çalışarak sizleri e, kendi tecrübelerime, malumatlarımı burada aktarmaya çalışıyorum. Sizler bize destek olmazsanız, kanala abone olmazsanız, videoya yorum yapmazsanız, videoya like atmazsanız maalesef YouTube'da görüyorum ben. Çok müthiş kanallar var. Balık hobisinde çok müthiş kanallar var. Ya görüyorum ama eski kanallar, yani iki bin on sekiz, iki bin on yedi, iki bin on altı YouTube'un belki de daha böyle yeni yeni Türkiye'de sevildiği zamanlar mı diyelim artık. Biz kaçırdık o zamanları da. O zamanlar açılmış çok kıymetli insanların kanalları var. Hani eski videolarını ben izliyorum. Mesela yedi sene önce, yedi sene evvelki videolarını izliyorum. Bakıyorum çok güzel bilgiler. Ya onlardan ben bile bir şeyler öğreniyorum. Ama kanal demek ki gerekli destek, gerekli, e, beğeni, like, desteği görmeyince insanlar maalesef demiş ki ben boşa kürek çekmektense beyhude olarak görmüş yaptığı işi, belki de benim düşüncem öyle. Bırakmışlar YouTube'u, yarım bırakmışlar. Hani biz de öyle olmak istemiyoruz. Sizin sayenizde varız. Bize destek olun, kanala abone olun, kanala yorum yapın, kanala like atın. Kanalı dostlarınıza önerin ki ilerleyelim kıymetli dostlar. Siz varsanız biz varız. Siz yoksanız bir eksiyiz dostlar. Allah fırsat ve ruhsat verirse bir sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.